Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı 5. Ünite Ünitemize Hazırlanalım Metni Etkinlik Cevapları sayfa 107. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı 5. Ünite Ünitemize Hazırlanalım Metni Etkinlik Cevapları. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 107 Cevapları. Soru: İslam dininin temizliğe verdiği önemini vurgulayan ayet ve hadis örneklerini bulup defterinize yazınız. Cevap: Ayet örneği. Temizlik imanın yarısıdır. Sahih Müslim. Şüphesiz Allah tövbe edenleri sever, temizlenenleri de sever. TB 9 108. Bu ayet Allah'ın temizlik konusundaki önemini vurgulamaktadır ve temiz olmanın Allah'ın sevgisini kazanmakla doğrudan ilişki olduğunu ifade eder. Hadis örneği Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin temizlik imanın yarısıdır Sahih Müslim buyurmuştur. Bu hadis temizliğin dini bir sorumluluk olduğunu ve imanın bir parçası olarak kabul edildiğini anlatmaktadır. Allah güzel ve temizdir. Temizliği sever. Sahih Müslim. Hadisi de temizliğin İslam'ın bir gereği olduğunu vurgulamaktadır. Soru: Aslan yattığı yerden belli olur. Atasözünden ne anlıyorsunuz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Bu atasözü bir kişinin gücü, kabiliyeti veya karakteri hakkında dışarıdan görülen özelliklerin ve o kişinin ne kadar güçlü veya etkili olduğunu ortaya koyduğunu anlatır. Aslan burada güçlü ve önemli bir varlık olarak temsil edilir. Yattığı yer yani dinlenme hali ve çevresi onun ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Yani bir kişinin başkalarına nasıl davrandığını, nasıl yaşadığını ve çevresine karşı tutumları, onun karakteri ve gücü hakkında ipuçları verir. Bir kişinin gerçek değeri dışarıdan gelen gözlemlerle anlayabiliriz. Soru: Temiz olmayan bir evde ne gibi sorunlar yaşanabilir? Büyüklerinizle konuşunuz. Cevap: Temiz olmayan bir evde şu gibi sorunlarla karşılaşılabilir. Birinci, sağlık sorunları. Kirli ortamlar mikropların ve bakterilerin çoğalmasına neden olabilir. Bu da hastalıkların yayılmasına yol açar. İkinci, huzursuz ve rahatsızlık. Kirli ve düzensiz bir ev psikolojik olarak huzursuzluk yaratabilir ve evde yaşayanlar arasında stres ve gerginlik oluşabilir. Üçüncü, kötü koku. Kirli ortamlar kötü kokuya sebep olabilir. Bu da yaşam kalitesini olumsuz etkiler. Dördüncü, eşyaların bozulması. Temizlik yapılmayan yüzeydeki toz, kir, nem eşyaların bozulmasına veya erken aşınmasına yol açabilir. Beşinci, zaman kaybı. Evdeki eşyalar karışmış olabilir. Bu da ihtiyaç duyduğumuz bir şeyi bulmayı zorlaştırabilir. Zaman kaybına neden olabilir. Soru: Sınıfınıza temiz tutmak için neler yapabilirsiniz? Düşüncelerinizi sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız.
Cevap: Günlük temizlik. Sınıfta herkesin masasını düzenli tutması, çöpler hemen atılmalı, yerler temizlenmeli. Çöp kutusu kullanımı. Herkesin çöpleri çöp kutusuna atması sağlanmalı ve çöplerin etrafa yayılması engellenmelidir. Temizlik sorumluluğu paylaşılmalı. Sınıfta temizlik için bir rota oluşturmalı. Her hafta farklı öğrenciler sınıfın temizliğinden sorumlu olmalıdır. Eşyaların düzenli yerleştirilmesi. Kitaplar, defterler ve diğer malzemeler düzenli bir şekilde yerleştirilmelidir. Temizliğe özen gösterilmeli. Temizlik sadece görsel değil, hijyenik açıdan da önemlidir. Bu yüzden sınıfın hijyenik şartlara dikkat edilmelidir. Örnek olma. Temizlik konusunda herkes birbirine örnek olmalı ve başkalarını da temiz tutmaya teşvik etmelidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.